Frigya Kralı Midas'ın tümülüsünün içerisindeyiz. Anıt mezarının içerisindeyiz. Burası dağ içerisine oyulmuş bir çılgın mezar odası. Şu anda burada inanın çıt çıkmıyor. Muazzam güzel bir havası var. Kupkuru. Yaklaşık bir 100 metre civarı dağın içerisine girdik. Tam ortasına geldik. Bu tünel yoldan ulaşılıyor. Buradan da şimdi ışığa doğru gidiyoruz. İçeride mutlak bir sessizlik hakimdi. Şu anda kış var dışarıda. Bayağı soğuk hava. Ama içerisi sıcacık. Çok ilginç. Bu bölgede burası Ankara'nın Polatlı ilçesi yakınlarındaki Gordion bölgesi. Diğer ismiyle Yassıhöyük. Burada bunun gibi 90 tane tümülüs bulunuyormuş. Bu en büyükleri. Bunların 35 tanesini kazmışlar. Sadece bunu gezdiriyorlar. Diğerleri de öyle bırakılıp gitmiş. Aslında yani kıymeti bilinse burası müthiş bir cazibe merkezi olabilir. Bir de dışarıdan çekeyim, göstereyim size. Girişte de buranın geçmişi hakkında ve bulunan içerideki Midas'ın hazineleri hakkında açıklamalar ve görseller var. Ve buradan dışarı çıkıyoruz. Müthiş bir perspektif. Şöyle arkama da döneyim. Demin bu dağın içerisindeydik. Bu tepenin içindeydik demin. Gökyüzü de çok güzel. Harika bir geç sonbahar, erken kış gökyüzü. Bulutlar da ayrı bir güzel. Bunların bir de fotosunu da alayım.
Etrafı da güzel ağaçlandırmışlar. Şöyle nasıl bir şeyin içinde olduğumuzu az evvel daha iyi anlayabiliyorsunuz. Harika.